Yalnız kalmaktan korksaydım eğer hepinizle aram iyi olurdu. Korkularına boyun eğenler özgürlüğe sırt çevirenlerdir. Ben tek, siz hepiniz. Özgürlük bedel ister.
Oradan bir bak bakalım, bende size meydan bırakacak bir göz var mı?
Beni kötü günümde vurun, iyi günümde hiçbirinize nefes bile aldırmam. Lan gülme işte. Ölme ha.
Dost vefayı, yar sevdayı bilmedi. Bende bulduklarınız benim de sizde aradıklarımdı. Bu saatten sonra beni bulmak isteyen kendini yaksın.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Zoruma gidiyor be dayı. seksen yaşındaki bir amcanın on sekiz yaşındaki bir gencin ayakkabısını boyaması. Dünyayı güneşin etrafında kim döndürüyorsa ben sadece onun kanunlarını...
Alıştım sanıyorum. Ama her seferinde canım çok başka acıyor.
Sen yağan yağmurun romantik oluşundan, ben ise sokaktaki çocuğun su alan ayakkabısından bahsederim. İkimiz de şair oluruz.
Ben ne günler gördüm, ben ne günler, derdimi söyle.
Denizimde batan ilk gemi değilsin. İlk bıçaklandığım, ilk yaralandığım, ilk yandığımda değil. Yanarız da, yaşarız da, aşarız da. Rahat olun. Kime göre, neye göre?
Ben gülmem.
Denizimde batan ilk gemi değilsin. İlk bıçaklandığım, ilk yaralandığım, ilk yandığımda değil. Yanarız da, yaşarız da, aşarız da. Rahat olun. Kime göre, neye göre?
Ben gülmem.
Hıçkırarak ağladığım gecenin sabahında affetmiştim ben seni. Sense bir elvedaya bile sığdıramadın ya beni. Herkese ömrünü harcadım, bana vaktin yoktu ya, yazıklar olsun. Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz ben tekim.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi.
Dost kaybetmekten de, düşman kazanmaktan da zerre çekinmiyoruz. Gidiyoruz işte. Kiminin hoşuna, kiminin zoruna. Devam ki. Yanındayım diyenlerin mezarlığı var içimde. Benim için ölürlerdi, içimde öldüler. Kapattığınız kapıların anahtar deliğinden bakmayın. Bugün varsınız, yarın ben istersem.
Beni tanıyor musun sen?
Tanımıyorum.
Benim adım...
Hiç kimsenin adı beni korkutmaz oğlum. Biz kellesi kopmuş çok padişah gördük.
Giderken Allah'a emanet ol dedi, güldüm. Zaten başka kimin var ki?
Duydum ki bir kızın olmuş, aynı sana benziyormuş, senin gibi gülüyormuş.